Spor'da oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu 34 numara İskender Alın, giren oyuncu 94 numara Fatih Ergen.
Hala şu 5 numara. Senin Allah belanı versin ya.
Hasan'la geliyoruz. Hasan kaleciyle karşı karşıya. Hasan'ın şutu yandan dışarı çıktı. Üçüncü net pozisyonumuzdan da yararlanamadık. Bu sefer Hasan topu yandan dışarı attı.
Allah bir gol yerse. Gol kaçıyor. Aşırsa gol ya.
O bitik ya. Ne bileyim oyuncusu sakat herhalde. Bak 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 yine patladı. Topu düşüyor. Bak stoper adam topu düşürüyor.
Programda bir sıkıntı yaşadık. Yayından düştük. Bu arada Fatih Ergen oyuna girdi. İskender Alın sakatlanarak oyundan çıktı. Hasan'la yine bir %100 pozisyonda kaleciyle karşı karşıya kaldı. Top yandan out'a çıktı. Salih'le geliyoruz. Salih'in Hasan'a pası. Salih ceza sahasında yerde kalıyor. Hakem devam diyor.
Görüyorsun değil mi 14'ü? Ama 14 değilmiş.
1-0'dan sonra takımımız biraz daha rahatladı. Fakat bu saçta ataklarını sıklaştırdı.
Oyna oyna. Oyna. Gidemiyorlar. Sonuç yok. Sonuç yok.
Salih'in uzun pası Mehmet Çakır'a. Mehmet topu elle aldı. Mehmet topu elle aldı ve gitmedi topun ardından.
Tamam. Bitir sonucu. 18 numara nedir bu? Bak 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 gitmiyor daha bak. Gider daha gidemiyor. Daha gidemiyor. Yok. 90 numaranın stoper ben anlamadım. Gitme.
Maç bitti ya. 2-2.
Kaptan
Hatay. Hatay 2-2. Kimde? Kimde?
Ben görmedim maçı. Hala top çalmadı ya adam 18 ya. Gerizekalı. Ya sanki şeysin ya sen söyle.
Bak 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 bak. Git topu iste. Ya git sen git. Ya sanki amına 1-0 yeniyorum da geride kal. 3 dakika. Yani top istemiyor. Hoca görmüyor.
Faruk'un müdahalesinde top korner.
Ben tam böyle böyle yetiştim.
Sağ kanadımızdan Buğsaş korner kullanacak. Dakika 73. Skor 57. dakikada Mehmet Çakır'ın penaltını attığı golle 1-0 öndeyiz. Kaleye şut taca çıktı.
Kime atacak o topçu? Bir tane top atacak. Şuna bak bak bak. Yatıyor la, yere yatıyor la o topu la.
Hasan Eroğlu atağa kalkıyoruz.
Sen
Mehmet Çakır topu istiyor. Yalnız Kerem'i tercih etti ancak top istediği yere değil.
5 numara nerede kaldı? Top istemiyor lan.
İkinci yarıya göre daha canlı bir Kastamonuspor izliyoruz.
Lan oğlum adam top atacak işte ya.
Mehmet'in vuruşu. Kerem aldı topu.
Oğlum top istesin, top istesin.
Kerem'den Hasan'a, Mehmet istiyor. Mehmet ortada. Alaaddin sağ kanattan geliyor. Mehmet geriye İbrahim'e döndü. Batuhan topa yetişti.
Tıkansana işte.
Orta sahada Salih.
Dakika 75. 1-0 öndeyiz.
15 var mı?
76. dakikaya girdik.
Ben anlamadım ki, versene stopere ya.
75 dakika. Şuna bak. Topçu ama. Yemin ediyorum topçu var.
Tehlikeli pozisyon ceza sahasında şut üstten out. Yayın linkimizi lütfen sosyal medya hesaplarınızdan paylaşın. Hasan Ayaroğlu oyundan çıkan oyuncumuz. Arda Havar oyuna giren oyuncumuz. 76. dakikada Arda Havar oyunda, Hasan Ayaroğlu oyundan alınan oyuncumuz.
Kastamonuspor'da oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu 14 numara İbrahim Taş. Giren oyuncu 18 numara Arda Havar.
Şeyin yedisi.
Kaleci Oğuzhan'ın kaleci atışıyla oyun tekrar başlayacak.
Bak. 4 numara gibi yok yani. Şu 5 numara da yok yani.
Kerem kaptı topu. Faruk ortada top istiyor.
Evet.
Sağda Mehmet Çakır'da top.
Ne bileyim, amatörden mi gelmiyor?
Köşeden taç atışı kullanacağız.
Yeni ağlatırdım. Zaten sallıyorlar. Zaten sallıyorlardı 5 numara.
Fatih ceza sahasına girerken yerde kaldı. Hakem devam dedi.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben onların yerinde olsam şu 18 numarayı değiştiririm. Topçu. Bak top isteyemem. Top hepsi arkada ya. Bunlar üçüncü ligde oynayacak.
Sağ kanatta Faruk'la geliyor şimdi.
4 bırakmam.
Top taca çıktı. Defansın müdahalesinde top taçta. Kastamonuspor maçlarının canlı yayınlarını Pazar37.com'un katkılarıyla izliyorsunuz. Pazar37.com'da Kastamonu'da üretilen ürünler ve Kastamonuspor taraftar ürünleri bulunuyor.
Taraftar formaları 49 liraya kargo dahil olarak adresinize kadar gelmekte. Formalara isim, numara yazdırabiliyorsunuz.
Sinir yine koşuyor ya, helal olsun. Bak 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 bak. Gerizekalı ya. Kaç da atamıyor lan helal.
Mehmet pres yapan oyuncumuz.
Aslanım be. Bravo!
Batuhan çalımı yedi.
7 7.
Fakat Faruk topa yetişti. Taca çıkarttı topu.
İsteyen 8 numara.
80. dakikaya girmiş bulunuyoruz.
Direkt çıkar lan 18'i.
79 dakika bitti karşılaşmada 1-0 öndeyiz.
O da çok boş lan, çarpıyor. Niye top çıkıyor boş mu? Şişir. 5 numara indiremez ki lan. Ne yapsın 5 numara? Baba top istemiyor. Şey geçti ben 5 numara giriyorum lan. He? Yemin ederim abi top istemiyor. He? Baba bak bak bak. Şey de uyanmıyor. Ya da şey de uyanmıyor.
İbrahim kaleci Osman'a döndü. Kaleci Osman'ın vuruşu taca çıktı.
Git. Ha? Öylesine yaparlar burada.
Mehmet Çakır aldı. Faruk'a uzattı topu.
Su kirleri.
Arda aldı.
Koşamıyorlar. Koşamıyorlar abi. Koşamıyorlar.
Arda'nın hareketine hakem faul çaldı.
Var
Buğsaş'ta oyuncu değişikliği.
La 7'yi niye çıkardı la? 10 numara bu la abi.
Buğsaşspor'da oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu 7 numara Yavuz Koç, giren oyuncu 10 numara Arif Çoban.
Eski tanım dedi lan. 9 numarayı ben beğenmedim. Hiçbir şey yok la, hiçbir şey. Evet.
Zaman daraldı.
Bravo.
Buğsaşlar hızlı hareket etmeye çalışıyor. Defansımız güvende. Alaaddin yerde ve faul.
Buğsaşlı oyuncu düdüğü duymadı. Ve bir oyuncu değişikliği daha, Mehmet Çakır çıkıyor, Oğuz Özden oyunda.
Yarın
Yememeye.
Evet.
Yememeye.
Kastamonuspor'da oyuncu değişikliği.
82. dakika içinde Mehmet Çakır oyundan çıkıyor.
Çıkan oyuncu 55 numara Mehmet Çakır, giren oyuncu 24 numara Oğuz Özden.
Oğuz Özden oyuna giriyor.
Tarık Çamdal'a benziyor.
Erdem. Faruk şimdi de forvete geçti. Kaptan Faruk. Mehmet Çakır'ın oyundan alınmasıyla forvete geçti.
Aha top geldi ya. Yok. O gitti, o gitti zaten. Bir daha iste. O bir de bir daha isteme yok lan. Şuna bak, bacağı zor gidiyor. He? Oğlum yeni geldi oğlum. Adamlar bitirmiş. Yoruldular artık. Değil mi? Bu kim lan? Şu kim lan? Şu kim lan? Yanındakine pas atamıyor. He? Nasıl pozisyon lan?
Bugün seyircimiz harika. Maç başlamasından bu yana seyircimiz hiç susmadı. Onlara teşekkür ediyoruz. Kastamonu'dan, İstanbul'dan ve Ankara'daki gelen taraftarlarımız ve Ankara'daki taraftarlarımız. Dakika 84. Hala susmadılar. Takımlarını destekliyorlar.
5 ay 5 lira.
Batuhan'la sol kanattan taç atışını kullandık.
At lan. Top indirebiliyor mu lan?
Taç Buğsaş'ın. Yayınımızı paylaşarak daha fazla kişiye ulaşmasına yardımcı olmanızı rica ediyoruz.
Arkadaşlar Facebook sayfamızda paylaştığımız canlı yayın linkini profilinizde paylaşırsanız
Faruk'la sağ kanattan giriyor şimdi. Faruk çok diri. Faruk topu taca çıkarttı.
yayınların devam etmesi için lütfen paylaşın arkadaşlar.
18
18'e bak lan, 18'e bak lan.
Paylaşmayanın yayını kesilecek. Öyle var ya.
Bırak kaleci gitsin.
Polise bak.
Göstersene 18 be ya. Kim var içeride? Vur lan vur amına.
Tehlikeli pozisyon. Onu gönderemeyiz o çekirdekçiyi. O bizim adminimiz. O olmazsa bu yayında olmaz.
Arkadaşlar, Buğsaşspor tribününden çekiyoruz. Yani burada çok tezahürat veyahut da takım destekleyecek bir durum yapamıyoruz.
Arda Havar'la geliyor şimdi. Arda rakibini çalımlayamadı. Pası Kerem'e.
Adam şu 5 belli.
Kerem'den Fatih'e. Fatih Alaaddin'e bıraktı. Alaaddin'in ortası kaleciye.
O kim neyin oynayacak? Kim oynayacak? Neyin oynayacak? 18 numara.
Tamam, yemiyorum, attım çekirdeği.
Bitti çekirdeği, bitti. Çekirdek bitti.
Bu maç berabere biter. İmkansız abi.
Faruk yerde kaldı.
Bizim huyumuzdur, son dakikada gelir.
Oğuz topa müdahale etti. Şimdi Arda'da top. Arda'dan top taça çıktı. Faruk sakatlandı. Bir sakatlık geçiyor.
Dakika 87.
Orta sahada yerde şimdi. Aynen öyle. Yayını kapatır admin. Admin'in dokunulmazlığı var. Çekirdeği bitti ama kurtuldunuz.
Arkadaşlar. Yok.
Artık dakika 88'e girdik.
Arkadaşlar. Yayını izleyen arkadaşlar. Yani biz burada size yayın ulaştırmaya çalışıyoruz. Siz de lütfen yayını paylaşın. Sayfamıza, Facebook sayfamıza arkadaş listelerinizi davet edin. Siz de bize böyle bir destek verirseniz seviniriz.
Öyle mi?
Ama çok beğeniyorum. Çok güzel. Hepsi bir aldı, çok güzel. Tecrübe var, tecrübe. Biraz yaşları var. Ama burada oynar abi. Yaş maç fark etmez. Oynuyor. Ama Mehmet Yıldız geçerse Ankara gücü olur.
Bu sefer de Arda yerde kaldı. 89.
Maşallah dediğiniz 2 dakika yaşamıyor arkadaşlar.
dakika.
Siz skorları yazmayın bari, atmasın adamlar ya.
Ankara gücü maçında Ziya Hoca saç maçında Ziya olaydı. Bitirirdi abi.
Geldi Kastamonu'ya geldi.
Ankara bırakmaz ama.
Arda ile rakip oyuncu arasında kısa bir gerginlik.
Biz kimseyle kavgalı değiliz arkadaşlar.
Ankara taraftan getirir kesin. Getirir, gelmez.
Herkes canımız ciğerimiz bizim.
Ben diyorum ki Buğsaş düşmanı oynuyor zaten. Ben olsam Ankara gücü anlaşırım.
Ben de diyorum.
Sağ kanatta Alaaddin'le geliyoruz şimdi.
Etmez tutamazsınız abi.
Bu deplasmanda da takımımızı yalnız bırakmayan tüm taraftarlarımıza teşekkür ediyoruz. Maç başladığından bu yana hiç susmadılar. Fatih topu taşıyor. Arda'ya vermek istedi. Başarılı olamadı. Batuhan yerinde bir müdahale.
Takım olsaydı bu sene yarışacak.
Yıllık anlaşması.
Anlaştık abi. Seneye de.
Kerem pasını vermeden önce rakip müdahale etti topa. Buğsaş tehlikeli geliyor kaleciyle karşı karşıya. Ve penaltı. 93 dakikada hakem penaltı noktasını gösterdi.
Senin içine doğmuş, senin içine doğmuş. Sizde bir 11 bir de 66 götürün abi sizi.
Atamazsan başka nereye yersin?
Hakem tarafından müsabakanın sonuna en az 6 dakika ilave edilmiştir.
Karşılaşmanın sonuna 6 dakika ilave edildi. 90 dakika tamamlandı. Ve 93 dakikada penaltı Buğsaş kullanacak. Oğuzhan'a güveniyoruz. Oğuzhan geçen hafta kurtardığı penaltı gibi.
Hep kale oynadı ha.
Bu penaltıyı da kurtarmasını bekliyoruz inşallah.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Buğsaşlı oyuncu iki oyuncumuzun arasında kaldı orada. Hakem penaltı çaldı.
Hadi la Oğuzhan.
Kalede Oğuzhan. Haydi Oğuzhan. Haydi Oğuzhan diyoruz.
5 numara dua et. 5 numara gol olsun.
Haydi Oğuzhan diyoruz. Oğuzhan ters köşede. Top ayrı, topla Oğuzhan ayrı köşelerde.
5 numara dua etsin.
Ve skor 1-1. Uzatmanın ilk dakikasında
Buğsaşspor'un golü. 9 numara Raşit.
Hiç yanılmam. Yiyeceğimiz biliyorum.
Atarız şimdi ya.
yeniden oyun başladı. 6 dakika uzatma var.
He? Yaşamaz. Ben biliyorum abi, sen o golleri atamazsan yersin orada.
Hakem out'u gösterdi. Buğsaş'ta 10 numaralı oyuncu sarı kart gördü.
Buğsaşspor'da 10 numara sarı kart gören oyuncu 10 numara Arif Kurban.
Karşıyaka yeniliyor mu? Yeniliyor da göremiyor. Bu saatten sonra içerideki maçlar oldu.
Ve hesapta olmayan bir penaltıydı. Oğuzhan topun sahibi oldu. Faruk kafasına bir darbe aldı orada. Hakem faulü vermedi. Maçın sonlarında küçük gerginlikler yaşanıyor.
Belanı vermesin.
Uzatma dakikaları oynuyor. Skor 1-1. 2 gol de penaltıdan geldi. 90. dakikada hakem penaltı hükmetti. Hesapta olmayan bir penaltı.
Alo. Berabere. Yok. 5 dakika, 3 dakika, 3 dakika falan var.
Serbest atış Buğsaş'ın.
Son dakikalarda Buğsaş yükleniyor. Takımımız defansa çekilmiş durumda. Alaaddin koşuyor ama yetişemedi topa. Faruk topu alamadı. İbrahim. Şimdi Alaaddin'le kalkıyoruz hata tekrar. Alaaddin'den Kerem'e. Kerem koşuyor topun arkasında. Buğsaşlı oyuncu daha yakın topa, taç. Hemen oyunu başlattık. Fatih Ergen de top şimdi. Kerem'in topa müdahalesine hakem faul dedi. Ve karşılaşma sona erdi. Buğsaşspor 1, Kastamonuspor 1. 90 dakika dolmak üzereyken penaltıdan yediğimiz golle karşılaşma 1-1 sona eriyor. Gelecek hafta Gümüşhane maçında görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyoruz. Pazar 37.com'u ziyaret etmeyi unutmayın.